Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle çok güzel bir kabak tatlı tarifi paylaşacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu kabaktan yapacağız. Bu tarifi köylü bir teyzenin bize tatlı ikram etmesiyle keşfettik. Bu tatlıda dikkatimizi çeken kabakların kabuklu olmasıydı. Soymamıştı kabuklarını ve de şekersiz olmasıydı. Piştikten sonra kabağın o kadar lezzetli bir şey olduğunu keşfettik ki bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu sağlığa hiç zararı olmayan şekersiz kabak tatlısının tarifini yapmaya geçelim birlikte. Evet, şimdi kabağımı çok güzel yıkadım. Çünkü kabak kabuğuyla beraber pişecek ve çok çok ince doğramıyoruz. Çünkü fırında pişireceğimiz için kurumaması lazım. Evet, böyle dilimler halinde hazırlıyoruz kabağımızı. Evet, gördüğünüz üzere kabaklarımızı dilimledik. Ne çok ince ne çok kalın, bu şekil kurumayacak şekilde ve kabuklarını aşağıya doğru getiriyoruz ki daha güzel pişsinler diye. Şimdi bunları 250 derecede ısınmış, yani kızgın fırına koyacağız. Evet. Fırının en altına koyuyoruz çünkü daha iyi pişmesi için. Fırınımız 250 derece, altı da üstü de yanıyor. Gördüğünüz gibi ne şeker var ne başka bir şey var. Bu kadar basit. Kabakları dilimledik ve fırına yerleştirdik. Şimdi pişmesini bekliyoruz. Evet, şu an fırına koyalı 1 saat geçti. 1 saatin sonucunda kabaklarımız, bakalım. Bakın şöyle çatalı batırdığım zaman lokum gibi pişmiş gözüküyorlar ve şu an mis gibi kokuyor. Kabağın bu kadar güzel koktuğunu her zaman şeker bizden saklamış demek ki. Şu an mis gibi bir koku alıyorum ve ben bunu yarım saat şu aşağısında pişirdim. Yarım saatte yukarıdaki kabağın üst tarafları da böyle kızarsın ve içi de çok güzel pişsin diye bu şekil pişirdim. Evet, burada balım hazır. Bal hazırladım biraz. Biraz tahin ve cevizim var. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi kabuklar incecik bir şekilde. Bu yerken zaten kendiliğinden sıyrılıyor. Şöyle kabaklarımızı alalım.
İsterseniz ezebilirsiniz ama bu şekil böyle zaten yumuşacık pişmiş. Onun için öyle ezmeye gerek kalmamış. Kendiliğinden kaşık kaşık tüketilecek hale gelmiş. Şimdi bunların kabuklarını temizledim. Bakın bu şekil kaşık çatal yardımıyla temizledim. Üzerine hafif bal gezdireceğim. Balımız da doğal. Katkı maddesi yok. Bu şekil balı gezdirdikten sonra şöyle gezdiriyoruz. Bu kabak tatlısında kabağın kendi tadını hissedeceksiniz. Önemli olan bu. Yani şeker olmadığı için kabağın kendisinin bir tatlılığı var. Onu çok iyi hissettiriyor bu tatlı. Ve sıcak yerseniz çok daha lezzetli oluyor. Biz sıcak yemeği tercih ediyoruz. Şekil tahin de katalım. Tahin de çok güzel bir tat veriyor buna. İsteğe bağlı. İster bol katarsınız, İsterseniz az. Bu sizin tercihiniz. Biz bol tahinli seviyoruz. Evet. Ve tabii ki şekerli tatlılarda olduğu gibi doğal tatlılarda da vazgeçilmezimiz ceviz. Cevizi de ekledikten sonra artık yemeğe hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer bu tatlıyı denediyseniz yorumlarınızı yorum kısmına beklerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdiden afiyet olsun.